Sınava getirilebilecek araç ve gereçler. Bu bölümde adaylar sınav salonuna getirip kullanmak istedikleri araç ve gereçleri işaretleyeceklerdir. Adayların bu bölümde durumlarına uygun olarak verdikleri bilgiler sınav yeri atamalarında kullanılacaktır. Bu konuda ayrıntılı bilgi aşağıda yer almaktadır. Sağlık durumu ya da engel bilgi formunda yer almayan araç gereç ile sınava girme talebi olan adayların parantez içerisinde bu durumlarını dilekçelerinde belirtmeleri halinde talepleri başkanlığımızca değerlendirilecektir. Sağlık sorunu olan adaylardan okuyucu ya da işaretleyici veya işaretleyici isteğinde bulunmayan ve yardıma ihtiyacı olmaksızın sınav salonuna gidebilecek durumda olan adaylar, sınav binası girişinde güvenlik görevlileri tarafından elle ve dedektörle dikkatlice kontrol edilmek kaydıyla sınava giriş belgesinde belirtilmeyen ilaç tane ile sargı bezi, koltuk değneği, atel, yürüteç, baston, boyunluk, korse, oturma simidi, alçı, bandaj, dizlik, göz damlası, astım ilacı, pompası, spreyi ile sınava giriş belgesinde belirtilen bina ve salonda sınava girebileceklerdir.